Burası sığırların pegi. Sığırların pegi miydi burası? Şura. Sığırların pegi burası mı?
He, burası sığırların peyi.
Tamam. Anlat.
He?
Anlat, devam et.
He. Burası komşunun oturduğu ev. Odası, mutfağı, her şey burası.
Evet. Tek göz. Tek göz bir ev komşunun.
Komşunun oturduğu ev.
Tamam.
Bizim oturduğumuz evde yani bura. Yalnız bu giriş üst tarafa girişti.
Şu.
Buradan yukarısı bizim ahır, merek. Oradan o yanı yine komşu. Bizim oturduğumuz yer, odamız, mutfağımız, her şeyimiz bura. Bir göz.
Küçücük.
Bu ağaç bizden sonra büyümüş.
Ha.
He. Burası da öbür komşunun evi.
Giriş.
Orası bodrumdu. Bu bodrumun üstü kapalıydı. Burada güzel bir odası vardı. İşte adam ustaydı, kendisi yapmıştı. Orası ahır merek. Yukarıdan çeşmeyi getirir bu binanın bitişiğinde orada bir yerden akardı böyle. O bodrumun üstü güzel bir odaydı. Pencereleri büyük, öyle şimdiki modern gibi.
Tam şurası.
He, burası. Ondan sonra buradan bir kapı girerdi. Orası bir göz saman mıydı neydi? Burası ahır.
Tamam.
Hayvanların bağlandığı yer.
Tamam.
Yani düzenliydi. Bu adamın yeri düzenliydi. O yanlar öyle salla parti bir şey. Bak çeşmeyi de buraya kadar getirmişler. Baksana. Buradan aşağı gidiyor. Yalnız çeşmenin gözü şurası Murat. Şu ağacın yanı.
Tamam. Beyazlık var biraz.
O çeşmenin gel böyle inme, ısırganın içine inme böyle.
Tamam. Halen su akıyor.
Bura?
Burası harman.
Şu.
Burası öyle bir yer, kulübe gibi bir yerdi. Yapmışlardı. Bir şeyler koyuyorlardı.
Tamam.
Burası komşunun harmanı.
Tamam.
Bu üstünde bulunduğum yer. Bizim harman da burası. Öbür komşunun harmanı da orası. Burada öküzlerle sürerlerdi, dügenle, öküzlerle. Ondan sonra Eynirli makinacı Hüseyin vardı. Gelirdi makineye verirdi. Buğdayla samanı ayırırdı birbirinden.
Evet. Şunlar? Şura?
Bura bizim merek.
Merek. Ağacın olduğu yer o zaman ağaç.
Ağacın olduğu yer ahır, bura merek.
Ağaç yok muydu o zaman?
O zaman ağaç yoktu.
Allah Allah.
Şuradan bak yeri belli. Bura. Şu karşıdan kar gelirdi, böyle giderdi o yana, o yan tarlaya.
He, yeri belli.
Ha, yeri belli.
Gidiş yolu.
Çeşmenin gözesine gidelim.
Tamam.
Aha. Ya bu karta gider böyle o tarlanın üzerine gider. Bizim zamanımızda bu da yoktu. Şu kavak vardı. Kavak bizim zamanın kavağı. Bu ağaç da yoktu, bu ağaç.
Çeşmenin gözesi de bura.
Hmm.
Burada gece bir büyüklerin söylediğini söylüyorum. Gece burada ışık yanarmış.
He. Hmm.
Abi ne kadar doğru tabii orasını bilemeyiz. Burada çeşmenin gözesi. Şu ağaçlar da bizden sonra olmuş.
Süzüle süzüle akıyor.
Şu hı?
Şu ağaçlar mı? Sonradan mı olmuş bu ağaçlar?
Bu sonradan olmuş. Bizim zamanımızda yoktu. Bizim tarla ora bize aitti. Bura böylece bize aitti. Bostan yerimiz şurası, şura ekilirdi tarla. Bir de burada bir dikili taş var. Onu görmek ister misin?
Görelim.
Ha, tam şu tepeye çıktık mı ora? Burada bir şeyler aramışlar kesin. Yoksa kepçe buraya neye gelir, bura neye yarar?
Evet. Kesin bir şey aradılar.
Baksana buraları hallaç pamuklar şey. O taş dikili taş.
Dikili taş. Evet.
Buraları yani inşaat taşı çıkartmak bahanesiyle bir yerleri kazmışlar başka. Ne demek?
Kale şurası mıydı?
Yok, kale o yanda görünmüyor şimdi.
Ha, görünmüyor.
Şu karşıda, karşı yaslan Palanga.
Palanga.
Palanga Dağı.
Tamam.
Tepesi yani diyek.
Palanga Tepesi.
Sahipsiz olunca işte her tarafı elek telek etmişler. Bura yoksa Çanakçıların değil. Burası tarlagilin çiftlikleri. O dikili taşın tam tepesine çıkardık o sivriye.
Hı hı.
Çocukken.
Evet.